Ahmet, söyle bakalım, stajını nerede yapıyorsun?
Şehrimizdeki bir kamyon fabrikasında hocam.
Fabrikanın hangi kısmında?
Motor montaj hattında.
Peki orada görevin ne?
Motorların E G R valflerinin montajını yapıyorum.
Güzel. E G R'nin açılımını biliyor musun?
Egzoz gazı geri dönüşüm sistemi hocam. Bu sistemde motordan çıkan yanmış egzoz gazlarının bir kısmı valften ve soğutucudan geçirilerek motorun içine giren temiz hava ile birlikte tekrar motora geri veriliyor.
Bu sistemin motorda görevi nedir?
Bu sayede motordaki yanma sıcaklığı, diğer bir ifadeyle motorun yanma harareti düşürülüyor.
Amaç nedir?
Bu sorunun cevabını bilmiyorum hocam.
O zaman kendi sorduğumuz soruya kendimiz cevap verelim. Sorumuz neydi? Motorda yüksek yanma sıcaklığı neden istenmiyor? Bu durum egzoz emisyonu ile ilgili. Motorda yakıtı yakabilmek için havaya ihtiyaç var. Havanın yüzde yetmiş sekizi azot, yüzde yirmi birinde oksijen oluşturuyor. Yüksek sıcaklık azot ve oksijen moleküllerini birleştirerek azot oksit oluşmasına neden olur. Benzer bir durum atmosferde de gerçekleşir. Yıldırım azot ve oksijen gazlarında elektriksel etkileşim meydana getirerek azot ve oksijen moleküllerini parçalar ve azot oksitleri meydana getirir. Azot oksit otomobillerde önemli bir kirleticidir. Solumak istemeyiz. Amaç azot oksiti azaltmaktır.
Hocam şunu anladım. N harfi azot, O oksijen, N O azot oksit. Peki X neyi ifade ediyor?
Bu sorunun cevabını ben de bilmiyorum. Sanırım bundan sonraki sorular için bir kimya öğretmeniyle konuşmamız gerekiyor.
Belirli bir azot oksit türünü belirtmek için kullanılır. Farklı azot oksitleri ifade etmek için değişebilir anlamındadır.
Peki Sayın Hocam, sıcaklığın atomlar üzerinde nasıl bir etkisi oluyor ki bu azot oksitler meydana çıkıyor?
Bunun nedeni kimyasal bağlar. Bağ atomları bir arada tutar. Yeni bağlar oluşturmak için önce bağların kırılması ve bunun için de yüksek enerji harcanmasıdır. Yüksek sıcaklık kırılma için aktivasyon enerjisidir. Motorunuzda buji bunun için vardır. Buji kimyasal olarak aslında bir bağ kırıcıdır. Örneğin benzin sekiz karbon on sekiz hidrojen atomundan oluşur.
Buji elektrotlarındaki kıvılcım atomlar arasındaki bağı kırar. Benzin molekülleri oksijen molekülü ile bağ kurar. Bu ortaya çok yüksek enerji ve basınç çıkarır. Bu sayede otomobille seyahat edebiliriz. Reaksiyon başladıktan sonra benzin molekülünün çıkış enerjisi bir sonraki molekülün giriş enerjisi olur. Reaksiyon kendi kendine sürer. Benzin veya oksijen bitene kadar.
Atomlar arasındaki bu bağı biraz açıklayabilir miyiz?
En temel iki bağ kovalent ve iyonik bağdır. Kovalent bağ elektronların ortaklaşa kullanıldığı bağ türüdür. İyonik bağda ise elektronun bir atomdan diğerine aktarıldığı durumdur.
Atom nedir hocam?
Atom Yunanca bölünemezden gelir. Çekirdeğin etrafını saran negatif yüklü elektronlar, çekirdekte ise pozitif yüklü protonlar ve yüksüz nötronlardan oluşur. Atom evrende bulunan her şeyin yapı taşıdır.
Ünlü fizikçi Richard Feynman'ın bir sözü üzerine yapmış olduğumuz bu video çalışmasını gene ona ait bir sözle bitirelim.